Bugün yirmi üç Nisan. Çocukken bugün yirmi üç Nisan neşe doluyor insan derdik. Ancak koronavirüs dolayısıyla tabii kaybettiklerimiz için çok üzüntülüyüz. İnşallah bu sıkıntıyı milletçe ve insanlık olarak atlatırız. Ancak yirmi üç Nisan'ın anlamı istediği kadar sıkıntılı günlerden geçelim, hiçbir zaman için kaybolmaz. Adeta Türklüğün silindiğini düşünen, e, emperyal güçlere karşı milletin var olduğu gündür. Bugün bir ailenin elinden gücün, yönetim hakkının doğrudan doğruya millete geçtiği gündür. Milletin kendi kaderini tayin ettiği gündür. Ve bugün milletin sadece isim olarak değil ama her bakımdan var olduğu gündür. Öyle bir gün ki öncesi ve sonrasını birazcık mukayese edecek olursak yirmi üç Nisan günü bitmiş Osmanlı'nın küllerinden yeniden milletin varoluş günüdür. O tarih itibariyle sadece milletin yüzde altmışının trahom olduğunu söylesem kimse inanmaz. Milletin yüzde doksanının sıtma geçirdiğini söylesem bugün kimse inanmaz. Milletin sadece çok az bir kısmının, o da erkeklerinin okuma yazma bildiğini, kadınlarının okuma yazmasının sıfır olduğunu söylesem belki bugün için hayal bile edilmez. Yani cehaletten kurtulmanın, kulluktan vatandaşlığa geçmenin günüdür. Vatandaş olmanın bilincine varma günüdür. Onun için Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece bir dört, üç, üç kelimeden ibaret değil, büyük derinliği olan bir kavramdır, kutsal bir kavramdır. Ümit ediyorum ki Atatürk'ün dediği gibi Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar ilelebet yaşayacak. Büyük Millet Meclisimiz, milletin iradesi de sonsuza kadar yaşayacaktır. Zaten Türk milleti tarih derinliğinde mevcuttur. Coğrafya genişliğinde mevcuttur. Son kalesi Türklüğün Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi Yüzde yüz olarak inan, inanarak söylüyorum, sonsuza kadar yaşayacaktır. Bu meclisi kuran, dualarla kuran, başta Büyük Atatürk'ümüz olmak üzere kuran ve o mücadeleyi yapan herkese minnet ve şükran duygularımızı buradan iletmek istiyorum İstek ailesi olarak. Ve tekrar diliyorum ki milletin iradesi, devletin iradesi hiç kimseye bağımlı olmadan sonsuza kadar yaşasın. Yaşasın Türkiye Büyük Millet Meclisi, yaşasın Türk milleti.